Ya arkadaş, yıllardan beri bu C H P Abdülhamit Han'ı tahttan indiren, darbe yapan, daha doğrusu Avrupa'nın telkinlerle hareket eden İttihat ve Terakki'nin T C versiyonudur deyip yazıp söyleyip konuşup duruyorum. Ya kimseyi buna inandıramamıştım, iyi mi? Hatta hatta bizim mahalledekiler bile ya Nuh bu kadar da efendim zorlamayalım, ne alakası var C H P'nin İttihat Terakki ile falan diyorlardı. Ya bir kere yani Özgür Özel'e teşekkür edeceğim, et, etmem lazım. Niye? Özgür Özel üzerine basa basa efendim hem de Saraçhane'de, bu çok anlamlı. Biz Jön Türkleriz dedi. Bu arada malumunuz Jön Türk İttihat Terakki'ye Avrupalıların söylediği tabirdir. Yani adam söylerken bile Avrupalıların söylediği, kullandığı tarzı kullanıyor. İttihat Terakki demiyor, Jön Türkleriz diyor. Neyse ama neticede bizzat C H P'nin en yetkili ismi tarafından bu teyit edilmiş oldu. Yıllardan beri söylediğim şey ne bu? C H P İttihat Terakki'dir. Hem de daha da bana göre daha dehşet ifşaatlarda bulundu. Dedi ki yüz elli yıldır karşı karşıyayız dedi. Kiminle? Tayyip'le diyor. Tayyip yüz elli yıldır yaşamıyor. Ne demek? Ben hesap yaptım. Tam da Özgür Özel'in bahsettiği tarih Abdülhamit Han'ın tahta çıktığı tarih, tarihe tekabül ediyor. Yani diyor ki biz o zamandan beri Abdülhamit Han'ın yanında olan ve bugün işte muhafazakar denilen Müslümanların karşısındayız diyor. yüz elli yıldır karşı karşıyayız diyor. Ve biz diyor meşrutiyetçiyiz diyor. Biz diyor efendim meclis mebusancıyız diyor. Bahsettiği şeyler tam da efendim Avrupa baş, Haçlı Batı'nın vesayetleridir. Dolayısıyla Özgür Özel'in bu yani bana göre bugüne kadar söylediklerinin içerisinde en doğru olan ifadesinin üzerine efendim oturdum haftalarca uğraşarak değerli dostlar, herkes bilir, bilen var, bilmeyen var. Özgür Özel'in kastettiği Jön Türkler kimdir? Nedir? Ne yapmışlar? Türkiye için, efendim Osmanlı için ne yapmışlar? Ve bugün C H P'nin C H P'nin Jön Türk temsilcisi olması ne anlama geliyor Türkiye için, Türk milleti için? Bununla ilgili bir makale kaleme aldım. Uzun araştırmalardan, çalışmalardan sonra size arz ettim onu. Saygılar sunuyorum.